Kanka bir yaratmak için <laughs> SC mi bastın? Paranın gözü yorulsun. Gel kanka gel. Heyecanlanıyorum oğlum. Bundan önce Shellset bir tane takan arkadaşımız vardı. Onunla vs atmıştık. Al o zaman. Tutmadı. Şöyle bir can toparlayayım. O shell set takan başka bir arkadaş vardı. Yabancı uyruklu. O arkadaşı bir 10'a 0 kestiydim. Oğlum bu çarın 1550 defansta bu kadar demek yemesi normal mi ya? Ahmet sence ne diyorsun? O kadar demek yemesi benim cephe mi oturdu? Aleykümselam. Kardeş selamünaleyküm demiş. Eskrimim yok. Eskrimden sonra 75 vuracağım. Bakalım Spike'ı nasıl... Oğlum Spike vuracak diye pot bastım biliyor musun? Spike vurmadan. Çok güzel oturdu CP'si. İkinci turda aynı şekilde otursa ben büyük zarardayım. Potu yanlış bastım çünkü. İkinci tura oturmadı. İkinci tura oturmadı. Bu vs bende. Nereden anladınız bende olduğunu? Benim CP'm önce gelecek. Benim zaten 70 ile başlamamın sebebi buydu. İkinci tur CP'sini önce almak. Çünkü çarlar ikinci tura dayanıyor. Hatta eskrim eskrim hiç uğraşmayacağım şu an. CP eskrim 72-75 kombosundan sonra bak şu an geliyor. Şu yüklenmeye gelir misiniz şu an bak. Şu çat, şu komboları yerleştikten sonra çar durması imkansız. İkinci CP önceliğinden. Gel. İkinci tura iptal edeceğim bak. Oturursa benim ikinci turum ölecek. Buna Sweet Jesus Show diyoruz beyler. Spike sekti ama öldü.
Daha demin 7'yi de 5'ten sonra. <laughs> Gel kanka. Bak şimdi ben senin M20 atmadığını biliyorum ya. Ben CP'mi çok rahatlıkla senden önce basıp işleve koyarım. Yine Blue Pot bitiyor. Ama şey fark etmez. Bak şimdi CP'yi her türlü senden önce bastığımı düşün. Ki sen benden önce davrandın. Bu çok güzel bir hareket. M20 atman çok mantıksız. Zaten ben 72-75 Spike Thurs'ını vurmuşum. Sen zaten CP'yi benden önce basmışsın. Yüklensene baba. Bak şimdi Spike'ı geldi. Ben bir pot bastım Spike'ına. O basmadı, gördün mü? Bu sadece Spike'ına pot alma değil. Karşı tarafın psikolojisini de bozma oluyor. Ya Spike vuruyorsun, damage yemediğini düşünüyorsun karşı tarafın. Ama o adam pot basıyor işte Spike'ına. Spike öldü. Vardır. Hepsinden birer tane yaparsın. VS PK'ya göre ayarlarsın. O da ayrı bir zevk işi. Blue pot basmadım. Bakalım ne olacak. Kutuyu kapatayım mı? Kapandı. Kapanmadı. Bu VS'yi geriden gelip alacağım. İyi izle. CP'sini bitireyim. Şimdi. 72-75 sekti ya. Skill'lerin hepsi sekti. CPS erken gelecek. VS alacak büyük bir ihtimal. Ama bilmediği bir şey var. Yetişkin bir Sweet Jesus her zaman her şeyi düşünmekle zorunludur kardeşim. CP'si geldi. Hareketi gördünüz mü? Düşebilirim. 75 attım, düşmeyeceğim. Hayır. CP'm gelirse ölür. CP'm gelmeden onun spike'ı gelecek mi? Geldi benim CP. 75, 72 bekliyor. Puuu, yetişkin bir Sweet Jesus.
Şu üstümüzü açalım da ayıp olmasın. Evet beyler. Özlediğimiz asas vs'lerine devam kaldığımız yerden devam ediyoruz. Başla kanka, CP gelmeyebilir ama biz de biraz geç atarız. Şimdi M20'ye girdim. 60 mıydı lan? Şimdi git atıyorum o zaman. 72-75 sekti. 12 oturdu. Benim spike de sekti. Çift potla manayı canı fulluyorum. Sonra minöre abanacağım. Uf, ne oturdu ikinci tur be. Birinci tur hepsi sekti ama ikinci tur spike çok güzel oturdu. Evet. Ben skill olarak öndeyim zaten. Bu vs büyük bir ihtimal bende. Sekmezse. CPL turu görmeyecek zaten vs şu an. Ahmet Çağrı güzel tutuyor ya. CP'yi gösterecek bana. Araya bir pot sıkıştırayım. Şunu şöyle yaparsam görmez, hayır. Eskrim 75. Bak beyler, bu skill'lerin özelliği nedir biliyor musun? Bu skill'leri karşımıza çıkarlar sonra diye. <laughs> Kanka insanlar öğrensin bir şeyleri. Yani bilmeyen adam çok var. Şimdi bak ben direkt, neyse fazla açıklama yapmayayım. Ahmet kızıyor. Ben yüzde atmadım. Neden? Skill'i önden vurdum. Yüzde kullanma hakkı onun hakkı. Bir de benim AP'm yüksek olduğu için biliyorum çarımın vuracağı damage'i. Yüzdeyle hiç uğraşmıyorum. Ne yapıyorum? Böyle çift pot basıyorum. Can topluyorum. Kendimi ön tarafa bırakıyorum. Çünkü atacağım damage belli. Skill önceliği bende olursa ve onun CP ilk CP'li turda beni yıkmayacağını bildiğim için ne yapıyorum? İlk CP'ye kendimi daha çok erken atmaya çalışıyorum ikinci CP'ye. Yüzdeyle zaman harcamıyorum. Bak şimdi burada Spike'ı vurmadım. Eskrim 75, Spike, Thirst 70 vurdum. Oraya girdiği pot ona çok fazla fark etmiyor. Burada skill önceliğimden dolayı ben şimdi VS'yi alıyordum. Skill'lerde hata yaptığım için alamadım. Benim kaybetme sebebim ne biliyor musun şu an? Ben konuşurken VS atamıyorum ha. İnsanlar da konuşmamı istiyor diye benim çabalıyorum. Konuşunca abi skill'lerde hata yapıyorum ya. Amına koyayım, ne yaptığımı anlatayım, skill mi atayım? Gel kanka. Bir tane skill'de hata görmeyeceksiniz şu an.
70 daha hata verdim orada. Güzel M20. Spike'ına pot tutturdum yoksa canım 2 kaydı.